Arkadaşlar herkese merhaba. Bizim aslanın uzun zamandır videosunu çekmiyorum. Size bir video çekeyim istedim. Koca kafa bir şey oldu. Kangal'dan anlayan arkadaşlar yorum yaparsa çok sevinirim. Gidişatı nasıl Demir'in? Şu an 1,5 yaşına geldi. Ama şöyle bir sıkıntısı var. Hala köpek yani yavruluk hareketleri yapıyor. Ne bileyim paçamı ısırıyor arada bir. İşte çok oyun oynuyor. Acaba bağda olduğu için mi öyle? Ama çok sert bir köpek. Hani dövüşeceği zaman sert. Dövüşüyor, hiç affetmiyor yani. Her köpekle dövüşür. Her şeye saldırır, cesareti yerinde. Dişi dur kızım ya. Bu da kızağına gelmiş. Yanında bir sürü köpek vardı bunun da. Köyün bütün köpekleri toplanmıştı başına. Bizim aslanı salınca hepsi darmadağın oldu. Hepsini dağıttı. Bakın hala kızağına bile çok ilgi duymuyor. İşte tuvaletini yapsın. Yani normalde kızağına çok düşkün olması lazım. Peşinden ayrılmıyor kızağının ama öyle ya kızağın tam kızağında değil. Gerçi diğer köpekler bunun peşinde. Dişinin peşinde. Demek ki hayvan kızağında. Ama bizim Demir aşırı bir ilgi duymuyor yani. Bırakıyor mesela onu. Demek ki hala oturmadı. Hala bizim Demir yavru. Bir kangal ne zaman adam olur sizce? 2 yaşını geçmesi mi lazım? Arkadaşlar acayip şekilde çakallara, tilkilere düşman bir köpek. Burada ben hiç kurt görmedim. Domuz çok diyorlar. Domuz da görmedim. Köylüler çok diyor ama çakal, tilki sürekli görüyorum. Yani tilkiye, çakala hiç affetmiyor. Hiç affetmiyor. Anında indirir yani. Bakın şu kuyruktaki kalınlığı görüyor musunuz? Köpeğin de biraz ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Hayvanın beli sağlam olacak, kuvvetli olacak.
Şöyle kuyruğu bir toplasın diye yaptım. Şu dişi de acayip bir köpek ya hiç. Her şeye saldırıyor da hiç affetmez yani. Demir de arkadaşlar çoğu köpek besleyen biliyordur. Şimdi videoyu çekmek istemiyorum aslında bu halinde ama bir şey anlatacağım. Yani çamurlu su içtiği zaman direkt hayvan ishal oluyor. Direkt hiç. Kesintisiz yani. Bir de parazit yaptım ona. Parazit de biraz etkiledi. Vücuttakileri atıyor. Sizce nasıl? Yorumlarınızı bekliyorum. Demir hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Güzel oldu mu? Daha da güzel olacak mı? Şu an 75 santim boyu var. 1,5 yaşında. Daha da boyu uzar mı? Size bunları sormak istiyorum. Bilgili olan arkadaşlar yazarsa teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.